Selamun Aleyküm arkadaşlar, sevgili YouTube ailem, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hafta sonunuz güzel geçer inşallah. Hayırlı pazarlar diyeyim şimdiden. Bu arada tüm annelerin anneler gününü kutlarım. <clears throat> Anneler günü mübarek olsun. Başta şehit aileleri olmak üzere. Ben de bir şehit ablasıyım. Ben amcamın oğlu şehit oldu 2017'de. O yüzden şehit ailelerini gayet iyi anlıyorum. Neler yaşadıklarını, nasıl bir süreçten geçtiklerini. Allah'ım onlara sabırlar versin. Mekanları zaten cennet şehitlerimizin. Şehit ailesi olmak bir yönden çok güzel, bir yönden de çok acı bir durum. Şimdi ben şehit anneleri için, kendi annem için, tüm anneler için, kendim için, ben de bir anneyim. Bunun için şöyle bir anne keki yapmak istedim bugün. Bunu da tüm şehit ailelerinin, şehitlerimizin annelerine, kendi annelerimize, tüm anneler için hitap etsin istedim. Normal, doğal böyle bir anne keki yapacağım. Hiç içine başka bir şey katmayacağım. Zaten annelerimiz bize nasıl yapıyorsa ben de aynısını yapacağım canlar. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Şöyle ufaktan, çok fazla gerçekten doğallığını bozmak istemedim keki. Sadece annem bana nasıl öğrettiyse ben de o şekilde devam edeceğim canlar. Şimdi hemen şöyle başlayalım Bismillah diyerekten. Evet. Hemen şurada şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Blender bile kullanmayacağım. Çünkü eskiden blenderlar yoktu. Bakın bir tane yumurta kırdım. İki tane çıktı sarısı canlar. <laughs> Şimdi bir tane daha kırayım bakayım. O da öyle çıkarsa. Yok, bu çıkmadı. Evet, ben 5 yumurta kıracaktım zaten. Sonra 4 dedim. Bak kısmetimde gene 5 varmış. Hemen şöyle yumurtalarımı kırdım. Şurada bir su bardağı dolusu şekerim var. Hemen güzelce çırpacağım bunları. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Hemen <clears throat> bakın şöyle güzelce yumurtalarımı, şekerimi erittim. Şurada da hem bir su bardağı dolusu yoğurdum var. Yoğurdum da ev yapımıdır. Şimdi bunu da güzelce çırpayım. Ben şu arada kapıyı bir kapatayım. Şimdi makine çalışıyor. Ses geliyor canlar. Bir su bardağı sıvı yağım var. Şimdi bunu da karıştıracağım.
Evet, şimdi çırpma işim bitti. Şurada 1,5 su bardağı unum var. Şöyle birazcık ayırayım. Şu şekilde şimdi unumu bir eleyeyim. Hemen şurada bir tane vanilyam var. Ben 2 paket kullanacağım kabartma tozunu. Ben seviyorum kabartma tozunu. 2 tane koyduğum zaman kekin araları böyle havalı havalı duruyor. Daha güzel oluyor. Hemen şimdi bunu da eleyeceğim. Bakın elemezseniz böyle olacaktı canlar. Görüyor musunuz? Topaçı kalabiliyor. Şimdi hemen güzelce bunu tekrardan şöyle bir çırpacağım. Şöyle spatulayı aldım. Bu arada da benim annem buradaydı. Tam anneler gününe 2 gün vardı. Memlekete götürdüler. Memleketi yazın memlekette, kışın burada kalıyor. Yanımızda. Her kardeşlerimin benim yanımda. Ona da anneme de anneler günü tabii ki de kutlayacağım. <clears throat> Evet, bakın şöyle gayet güzel oldu kekimin hamuru. Hemen şimdi şöyle tepsimi yağlamıştım. Şöyle bir tepside yapacağım. Tepsimin altına şöyle hafiften unlar serpeceğim. Şöyle canlar. Şöyle <clears throat> evet. Tepsimi şöyle sallayıp şimdi fırınımı da 160 dereceye ayarladım. Benim fırınım biraz çabuk pişiriyor. O yüzden yani şu kadar unum kaldı. Neredeyse 2 kaşık, yemek kaşığı kadar unum kaldı. Hemen şimdi tepsimi de şöyle hafiften vuracağım.
Şimdi kekim fırına gidiyor canlar. Şu şekilde. Evet canlar. Evet anneler, annelerim, ellerinizden öperim. Benden büyük olanlar, benim yaşıtımda olan anneler, sizleri de yanaklarınızdan öperim. Can kardeşlerim. Şimdi şehit annelerim, ellerinizden öperim. Allah'ım sizi başınızdan eksik etmesin inşallah. Şimdi kekim pişti canlar. Şöyle hemen kekimi dilimledim. Şöyle güzel bir de çayımı doldurdum. Buyurun bakın. Yani şöyle şuraya koyayım. Güzel bir çayımı aldım. Hemen şuradan bir dilim kekimi çıkarayım. Bakın. Mis gibi kek. Şuradan da bir tane daha alalım. Şöyle. Şöyle de kekimizi şu tarafa doğru sürelim. Hemen ben bakın canlar. Şöyle kekimiz burada. Hatta şu tepsimi şuradan alayım. Nasıl olsa kek çekimimizi yaptık. Evet canlar. Kekim şöyle. Bakın. Yumuşacık. Anne kekimiz tam şeyine uygun. Tarifini hiçbir şekilde değiştirmedim. Hiçbir şekilde içine bir şeyler başka farklı malzeme koymadım. Meyve koymadım. Portakal koymadım. Bu böyle eski usul. Annelerimiz usulü anne keki olsun. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Mübarek olsun. Şehit aileleri, gazi aileleri, gazi anneleri, şehit anneleri, hepinizi saygıyla eğiliyorum önünüzde. Ben de bir anneyim. Allah'ım kimsenin annesi evlatsız bırakmasın. Gerçekten.